Merhaba arkadaşlar, Avrupa Futbol Şampiyonası sona erdi ve finalde İngiltere 2-1 mağlup eden İspanya 4. kez Avrupa'da şampiyon oldu. 15 yılda 3. kez başardı. Bu gerçekten çok büyük bir başarı. İspanyollar yeni jenerasyonlarıyla umut vaat etmeye devam ediyorlar kendileri adına. İyi futbolun toprakları kesinlikle artık bundan sonra İspanya. Bu daha önce çok defa soruldu, tartışıldı. O iyi futbol nerede oynanıyor? Herkes Premier Lig'in kalitesinin çok yüksek olduğunu, Premier Lig seviyesinin bambaşka bir seviye olduğunu söylüyordu. Evet, haklılar. Ritim olarak bunun değişkenleri açısından Premier Lig ama futbolun, iyi futbolun oynandığı ülke bence kesinlikle İspanya olacak ve çok uzun yıllar da İspanya olacak gibi gözüküyor iyi futbolun adresi. Çünkü bu adamlar bunları en alt yaş gruplarından itibaren futbolun doğaçlama oyununu oynatmayı başarıyorlar. Artık Brezilya'da dahi görmediğimiz doğaçlama futbolu, iyi futbolu biz İspanya'da görüyoruz. Yine bu jenerasyonla birlikte bence artık oyuncular vermeye başladılar. Bence çok daha iyileri de geliyor arkada, gelecektir. Çünkü İspanyollar bu işin hakikaten hakkını vererek ve keyif alarak yapıyorlar. Dolayısıyla futbolda her şey başarı değil, öncelik olarak İspanyolların yaptığı şey futbolun ana temasına, yani iyi futbola sadık kalmaya çalışıyorlar. Sistemleri değişiyor, oyun formasyonları değişiyor, oyun anlayışları değişiyor ama temelde şuna sadıklar. Biz futbolu önce futbol olarak oynamak istiyoruz diye yola çıkmışlar. Barcelona'da Johan Cruyff döneminden sonra İspanya milli takımlar düzeyinde de bu oyunu kabul etti. Bu oyun sürekli olarak tiki taka şeklinde ilerlemiyor ama şunu net bir şekilde gördük. İspanya taraflı tarafsız herkesin yine gönlünü hoş etmeyi futbol anlamında en azından çok kısa geçen defansların ön plana çıktığı, sıkıcı oyunların ön plana çıktığı bu Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bizi mutlu etti. En azından iyi futbol severleri mutlu etti. Futboldan keyif almaya çalışan, futbolun doğaçlama oyununu seven futbol severleri oldukça memnun etti. Bence iyi olan taraf şu oldu. Gareth Southgate gibi bir sürü hocanın kolay yollardan başarı elde etmek, kupa kazanmak hayallerini de bitirdi. Sisteme bağlı oyuncular kaldığı için bu oyunu teknik direktörler daha çok oynatmaya çalışıyorlar. Çünkü bu yolla başarı elde etmek çok daha kolay. Diğer türlü futbol oynatmaya çalıştığınızda ya da farklı formasyonları denediğinizde futbolda sonuç almak biraz zor oluyor. Risk alıyorsunuz ve dolayısıyla günümüzde en çok teknik direktörlerin bu oyuna müdahale ettiğini ve onların sorgulandığını düşündüğümüzdeki haklı olarak sorgulanacaklar. Onlar da en kestirme yolu oynamaya, oynattırmaya çalışıyorlar. Bu da dolayısıyla zaman zaman futbol severlere çok sıkıcı bir oyun izlememize sebep oluyor. Çünkü futbol gerçekten değişiyor. İzlenmesi artıyor ama kalite olarak futbolda düşüş var maalesef.
Ve daha çok tek tip oyuncular, yani kontrol pasa dayalı görev adamı dediğimiz sisteme uyumlu olan, sürekli olarak 90 dakika yüksek tempoda oynayan oyuncular günümüz futbolunda öne çıkıyor ve böyle oyuncular tercih ediliyor. Ama bu oyuncularla da futbolda işte bir yere kadar gidebiliyorsunuz. Doğaçlama oynamayı bilen, iyi futbol oynayabilen oyuncularınız varsa sonuca gitmeniz çok daha kolay ve skor almak da çok daha kolay oluyor sizin takımınız açısından. Dolayısıyla İspanya'nın bu turnuvada bize gösterdiği bu oldu. İstedikleri anda skoru elde ettiler. Zaman zaman topla az oynadılar ama hiçbir zaman maçın tamamında hakimiyeti rakiplerine vermediler. Futbolun gereklerini yerine getirdiler ve sonunda şampiyon olmayı hak ettiler. İngiltere kadro kalitesi olarak bence bugün İspanya'dan çok daha öndeydi. Zaten rakamlara baktığınızda değer açısından da İngiltere milli takımı çok çok üstündeydi. Ama İngiltere'nin Gareth Southgate problemi vardı ve Gareth Southgate bu takımın hakikaten el freniydi. Birincisi Rice'ın yanında oynayacak oyuncu kim olmalıydı? Ve ikincisi sol kenarda oynayacak oyuncu problemini yaşadı Southgate. Dolayısıyla İngiltere tek taraflı hep sağ taraftan yüklendi Saka üzerinden ve rakipler bunu hemen önlemini aldılar. Dolayısıyla tek bir kanattan yüklenen İngiltere başarılı olamadı. Sol bekleri Shaw zaten sakattı. O da bir orijinal sol bekle de oynamadı Southgate. Dolayısıyla İngiltere'nin sıkıcı bir oyun oynamasında Southgate'in çok önemli bir payı var. Foden gibi bir oyuncusu var elinde. City'den alışkın olduğu sağ tarafa sürekli olarak attığı için kendini orada Saka ile bir sıkışma sorunu yaşadılar. Ve dolayısıyla Foden 10 numara pozisyonunda bir türlü oynayamadı. Kendi bölgesinde çok arar oldu. Burada çok daha farklı formasyonları ve oyuncuları denemesi gerekirken Southgate sürekli olarak tutucu bir antrenör görüntüsü verdi. Ve İngiltere'nin bu maçı biraz da stresli çıkmasını sağladı. Her ne kadar açıklamalarında hayır biz stres yüklenmeyeceğiz, stresli değiliz dese de bence İngiltere'nin omuzlarında oynadıkları futboldan dolayı bir soru işareti vardı. Zaten finallerde de bugüne kadar başarılı olamamış bir İngiltere var. Kupa kazanamamış bir İngiltere varken stres bence İngiltere'yi bu maçta da bırakmadı ve dolayısıyla İngiltere İspanya karşısında zaman zaman iyi oynamasına rağmen kupayı maalesef kazanamadı. Burada en dikkat çekici nokta Palmer ve Ollie Watkins hamleleriydi. Aslında Kane'in oyundan çıkması doğruydu çünkü oyun çok sıkışmaya başladıydı. Watkins daha hareketli bir futbolcu. Bellingham'ın orta sahanın ortasına gelmesi İngiltere'yi aslında çok daha oyunun içine soktu. Geç de olsa İngiltere İspanya'ya cevap vermeye başladı.
Bu anlarda da İngiltere iyi oynamaya başladı ama işte İspanya yine kontratak futbolunu zaman zaman hem set oyununu hem kontratak oyununu çok iyi oynayan İspanya Oyarzabal'ın golüyle öne geçmesini bildi. Maalesef İngiltere adına bu şanssız bir andı ama İngiltere turnuvanın genelinde oynadığı oyunla kendine biraz stres yükledi. Bence çok daha rahat bir oyun ve futbolun ön plana çıktığı bir İngiltere'de izleyebilirdik bu Avrupa Şampiyonası'nda ama maalesef Gareth Southgate buna izin vermedi. Ben şunun adına seviniyorum. Gareth Southgate gibi oyun oynatmaya çalışan hocaların en azından kazanmaması bence çok önemliydi. Ama İngiltere'de bence bu turnuvadan dersler çıkartacaktır. Futbolun sadece sistem ve formasyon ve yıldız oyuncularla oynanmadığını, doğaçlama oynayan oyunculara da ihtiyaç olduğunu ve kimi kiminle yan yana oynattığınız ve ne şekilde verim aldığınız ve alabileceğiniz üzere oyuncu yapılarını, oyun yapısını düşünmeniz gerekiyor. Oyun anlayışını altyapılarıyla birlikte tekrar gözden geçireceğini düşünüyorum. Sistem oyuncusu yetiştirmeniz sizi bir yere kadar götürebiliyor ama işte skor almada ya da oyunu tutmada, oyuna hükmetmede bazen bu oyuncuların inisiyatif alması gerekiyor ve doğaçlama oyununu ne kadar iyi bilen oyuncunuz fazlaysa elinizde o kadar çok çabuk skora ve oyuna etki ediyorsunuz. Bu da böyle bir gerçek oldu. Turnuvanın öne çıkan bence önemli olayıydı diye düşünüyorum.